Efendim yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor tüm Türkiye olarak. Sene bin dokuz yüz yirmi ve günlerden Cuma, güzel bir günde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve beraberindeki silah arkadaşlarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını yapıldı. Ve o günlerden bugünlere gelen tarih tam yüzüncü yıl. Ve maalesef ki yüzüncü yıl kutlamalarını çok geniş yelpazede Türkiye coşkulu bir kutlamaya hazırlanırken maalesef bu kutlamayı koronavirüs belası, kovid on dokuz belası nedeniyle biliyorsunuz açık alanlarında toplu gösterim yapmak yasaklandı. Ne yapacağız? yirmi üç Nisan günü akşam saat yirmi birde balkonlarımızda bayraklarımızı asarak İstiklal Marşımızı gür bir sesle tüm Türkiye Cumhuriyeti olarak, tüm bu vatandaşın, bu vatanın fertleri olarak okuyacağız. Efendim biliyorsunuz camları süslüyorlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklarımıza armağan eden Atay'ı da rahmetle anıyoruz tüm silah arkadaşlarıyla. Acaba yirmi üç Nisan etkinliklerinde evlerde neler yapılmalı, ne yapılmalı, camlar nasıl süslenmeli? Bir bu konuda uzman bir e, arkadaşı ziyaret edeceğiz efendim. Buyurun. Efendim bir ziyaret edeceğiz dedik. Bakın buralar rengarenk, her taraf süslerle dolu, Türk bayraklarıyla dolu. Biz de e, burada arkadaşımızı bir ziyaret edip buranın genel gidişatıyla ilgili olarak da birkaç cümle sohbet edeceğiz. Efendim kolay gelsin. Merhaba. Buyurun efendim, sizi şöyle alalım. Ee, bildiğiniz gibi bu Türk bayraklarıyla ilgili donatılıyor evler, camlar, pencereler.
Evet.
Ee, bununla ilgili Antalya merkezde çok güzel bir mekandayız. Bu işi potansiyel ve profesyonel olarak yapan bir mekandayız. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, Kaan Korçum, Happy Land Party Store mağaza müdürüyüm.
Ee, Kaan Bey, e, bu işi zaten yıllardır yapıyorsunuz.
Evet.
E, potansiyel sadece bu yirmi üç Nisan özel değil. E, hem doğum günü partilerinde hem diğer özel günlerde e, birçok etkinliği yapan kişiler, şahıslar ve kurumlar gelip burada tek kalemde her şeyi sizden e, toparlayabiliyorlar. E, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili de bir telaş var. Bildiğiniz gibi bir koronavirüs belası var.
Evet.
Bununla ilgili sokağa çıkma yasakları veya kısıtlanmış alanlar var. E, ticaret olarak, esnaf olarak gerçekten e, bütün toplumsal olarak esnafların hali, durumu e, sıkıntılı. Bu yirmi üç Nisan etkinlikle ilgili ne tür talepler geliyor? Siz nasıl karşılıyorsunuz?
Şu an bayağı bir yoğunluk var. Talep yüksek. Ee, bu sene bayağı yüksek oldu. Yani e, benim tahminim bütün dünyada konuşulacak gibiyiz. O derece e, görüyorum ben. Aşırı derecede talep var. Evet, talep var.
Çok talep var.
Ee, biz de bu nedenle e, ürünlerimizi dışarı aldık. Temiz hava olsun diye. Fazla yoğunluk olduğu için. O yüzden dışarıda daha sağlıklı, daha güzel bir şekilde insanlar seçiyorlar.
Özellikle cam süslemesi için mi, pencere süslemesi için mi yirmi üç Nisan etkinliği açısından baktığımızda?
Genelde e, balkonu süslüyorlar insanlar, balkonlarını, evin içerisini. O şekilde e, resimler geliyor bize internet üzerinden.
Ürünlere bir bakabilir miyiz Kaan Bey birlikte? Net, net talep ediliyor.
E, tabii, tabii, tabii.
Taleplerin normal e, evlere, kişilere balon.
Balonlar, süsler, o tarz şeyler.
Bir bakabilir miyiz?
Bu taraftan göstereyim ben size.
Evet.
Şöyle bu tarafa alalım.
Efendim,
bir, iki, üç adet sepetimiz var.
kameraman arkadaşımız e, gösteriyor zaten.
Buradan.
Efendim şimdi buradan Kaan Bey, burada ne var?
Evet, şöyle bir balonumuz var mesela. Bu uçan balon olarak da yapabiliyoruz.
Türk bayrağı.
Yani Türk bayraklı balonumuz. Uçan balon olarak da yapabiliyoruz. Normal kendileri de şişirip duvara, cama asabiliyorlar.
Ne kadar efendim mesela fiyatı?
Ee, bunun fiyatı e, boş halde bu şekilde dört buçuk T L.
dört buçuk T L.
Evet, helyumlu uçan şekilde isterlerse on T L.
on T L.
Evet, gökyüzüne salıyorlar istersen.
Evet. En azından merak edenler için de fiyatlarını e, alalım.
Evet. Evet. Bayraklar alıyorlar şöyle. Şu şekilde sopalı bayrak.
Kaç tane var?
Büyük ve küçük olarak. Tanesi bir T L şöyle. Evet, bir tanesi bir T L.
Tanesi bir T L, evet. Genelde mesela bir cam süslemesi için kaç bayrak kullanıyor, e, kullanılması gerekiyor?
Ee, yani genelde e, onlu aldıkları için biz onlu paket yaptık şu şekilde. Hani çünkü e, yüz adet insanlara fazla geliyordu.
on lira. Evet.
Şu anda e, maddi durumu düşük, e, maddi durum sıkıntısı yaşayan herkes var. Yani ülkenin yüzde sekseni, yüzde doksanı maddi durum sıkıntısı yaşadığı için biz de e, sayısını düşürdük. Normalde biz toptancıyız.
Evet.
Sayısını düşürdük herkes alsın diye.
Ben onu merak ediyorum.
Ee, evet.
Ee, Umut kardeşimiz de görüntülüyor.
Evet.
Ee, genelde burası toptancı olarak veriyor ama perakende için de sanırım yardımcı oluyorsunuz.
Toptancıyız, evet. Evet. Evet, yardımcı oluyoruz şu an. Ee, şöyle bir şey, başka ürünlerimiz de var, gösterelim buradan.
Şöyle bir bakalım.
Normal balonlarımız var. Yine aynı şekilde açtık birli. Normalde yüzlü paket satıyorduk. Şöyle.
Sırf vatandaşa yardımcı olmak için mi sayı adetlerini küçülttü?
Yani küçük paketler satıyorduk. Evet. Normalde paketli olarak vardı. Ekstra tekli de veriyoruz artık şu an. Tekli de alabiliyorlar. Ee, başka şöyle süslerimiz var şu şekilde.
Evet.
Balkonun demirlerini asıyorlar, camları asıyorlar. Bez bayraklarımız var yine aynı şekilde her boyuttan.
Fiyatlarını da alabilir miyiz bu arada? Be- bez bayrak dediğiniz bunların
Bunların fiyatları e, gayet uygun. on yedi buçuğa var.
açabilir miyiz bir tanesini?
E, kırk dört buçuğa var. Hangisini açalım?
Bir tanesini bu elimizdekini açalım.
Tamam, bunu açalım.
Bir bakalım bu bez bayrağın boyutuna bir bakalım.
Tamam.
Ee, Kaan Bey zahmet olmazsa.
Gördüğünüz gibi efendim yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için bu mekan açık, Antalya merkezde. Ee, gerçekten çok yoğun trafik oluyor. Ee, çocuklarımız balkonlarını, e, pencerelerini süslüyorlar.
Evet.
Evet, bakınız şanlı bayrağımızı Kaan Bey açıyor şu anda.
Bu taraftan.
Evet. Boyut olarak da bayağı bayağı ideal bir e, boyutu var.
Bayağı ideal.
Gerçekten söylüyorum, Türk milleti başka bir millete benzemiyor. Yani biz başka bir milletiz. Ee, gerçekten Türk olmaktan, e, bir Türk vatandaşı olmaktan, Türk evladı olmaktan da gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Ee, fiyatını ne kadar demiştiniz efendim bu bayrağı, az önceki bayrağımızın fiyatını?
Bu açtığımız bayram fiyatı hemen bakalım. Ee, kırk dört buçuk T L.
kırk dört T L.
Evet. Bayağı büyük boy olduğu için bu. Yoksa diğerleri.
Süsler on T L olarak e,
Ee, süslerimiz de bunlar üç buçuk T L. Şöyle iki metre boyunda.
üç buçuk T L.
Evet.
Çok güzel. Bunlar nedir Kaan Bey?
Ee, onlar e, balon şişirmeleri için pompa.
Ha, pompa.
Evet.
Onun fiyatı ne kadar?
Ee, o da on iki buçuk T L. Sürekli kullanabilirler onu her zaman, her şey, her şeyde.
on iki buçuk. Ya sadece balon kullanmakta mı veya başka alanda?
Sadece balon şişiriyor. Yani başka şeyler de şişirebilirler tabii. Deniz yatağı vesaire gibi.
Şöyle bir e, yuvarlak olarak hesap yaptığımızda, evet, hazır Kaan Bey'i bulmuşken, e, Umut'cum geliyor değil mi? Ses, görüntü, durumumuz iyi değil mi?
Yine bayağı çeşidimiz vardı. Evet.
E, ben şunu sor- sormak istiyorum. Tabii ki bütçe meselesi. Yani beş yüz T L'ye de ulaşan bütçe vardır. yüz T L'ye ulaşan, elli T L'ye ulaşan bütçe vardır. Yani ortak bir ekonomik bazda bir balkon veya pencere süslemek çocuklarımız için bu önemli günde.
Evet.
E, totalde ne kadar bir fiyat e, bütçesi çıkarmak lazım?
Ee, şimdi hesaplamalarıma göre genelde ortalama insanlar yirmi lira otuz liraya çok güzel evlerini süsleyebiliyorlar. Hani evet, tabii durumu e, şu an e, iyi olanlar tabii ki yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira çıkabiliyor.
En azından o çocuğa o hissiyatı,
Yani, yani sınır yok.
bunda bir sınır yok. Yani alt sınır, alt sınırı yirmi ile yirmi otuz.
Sınır yok, evet. Ama nadir. Genelde yirmi, otuz, kırk o civar.
Yani siz de e, bugüne özel, yani yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı içimizde, evimizde, belki bu sene hüzünlü kutluyoruz yüzüncü yılını. E, ama inanıyoruz ki önümüzdeki sene daha böyle coşkuyla kutlayacağız. E, biz de Söylem Haber Ajansı olarak böyle bir mekanı, böylesi güzel bir mekanı, sadece bu yirmi üç Nisan etkinliği için değil, tüm etkinlikler için böyle önemli bir mekanı sizlere e, fiyat aralığıyla beraber anlatmaya çalıştık. Efendim ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen e, vatandaşlarımıza, çocuklarımıza son olarak neler söylersiniz Kaan Bey?
Ee, ürünlerimiz tükenmek üzere şu an. Ee, bayağı bir talep olduğu için biraz hazırlıksız yakalandık. Ee, yani bir an önce gelmelerini talep ediyoruz.
Başka bir diyeceğim yok.
Şarampol'de, Şarampol'de merkez olarak aslında biraz da hissi reklam oldu ama Şarampol'deyiz.
Şarampol'deyiz diyelim. Evet, Şarampol'de. Evet.
Ee, zaten kime sorsanız da e, mutlaka sizi e, buraya kadar getirir.
Yani son güne bırakmasınlar, yoğunluk olmasın.
Bırakmasınlar. E,
Kalabalık olmasın.
efendim Cumhuriyetimizin yani çok önemli mihenk taşı olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı, yüzüncü yılını ekran başında bizleri izleyen, dinleyen tüm vatandaşlarımızın, tüm hemşerilerimizin bu anlamlı gününü yürekten kutluyoruz. Ee, Antalya'dan herkese selam ve saygılarımızı yolluyoruz efendim. Sağ olun.